Renk değiştiren yağmur. Bir varmış bir yokmuş. Gökyüzünde bulutlarla dost, kuşlarla kardeş bir yağmur damlası yaşarmış. Adı Lilo'ymuş. Lilo diğer damlalardan farklıymış çünkü her yağdığı yerde rengini değiştirirmiş. Güllerin üzerine düştüğünde pembe, çimenlerin üzerine düştüğünde yeşil, denize karıştığında mavi olurmuş. Ama Lilo'nun içini bir hüzün kaplarmış. “Ben hep başkalarının rengine dönüşüyorum. Kendi rengim ne?” diye düşünürmüş. Bir gün rüzgar Lilo'yu uzaklara taşımış. Uçmuş, uçmuş. Sonunda hiç tanımadığı bir köye yağmur olarak düşmüş. Çocuklar yağmurun altına koşmuş, “Bakın, bu yağmur gökkuşağı gibi!” diye bağırmışlar. Lilo her çocuğun üzerine düştüğünde onların sevdiği renge dönüşmüş. Mavi, mor, sarı, turuncu, kırmızı. Çocuklar sevinçle dans etmiş. O an Lilo anlamış. Kendi rengi, herkese sevgiyle dokunduğu andaki ışıltısıymış. Ve o günden sonra Lilo her yere sevgiyle yağmış. Çünkü bilirmiş, kendini bulmak, başkalarına neşe olmakla başlarmış.